İnsanın hainliği yaralarını kabullenmediği için. Yaraları sevmek lazım. Karanlığı da. Karanlık iyidir. Kir tutar. Acıysa tok. Gece kadar insanı seven yok. Bazıları iyi ki var. Kimileri neyse ki yok. Ama sen niye yoksun? Sana bir sır vereceğim. Evi bul diye perdeleri hiç kapatmıyorum. Gece gündüz yaralı kediye bakıyorum. Şairin mektuplarını okuyorum. Aşka yazılanları başucuma bırakıyorum. Çok önce birini pencere kenarına çiçek koyacak kadar sevdim. Seni mektup yazacak kadar seviyorum.